Konya, tarihsel ve kültürel yapısıyla Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden olan ve Mevlana Celaleddin Rumi ile adı tüm dünyaca bilinen bu güzide şehir, son yıllarda sanayi ve ticaret alanında yapmış olduğu girişimlerle de adından sıkça söz ettiriyor. Konya deyince hep akla tarıma dayalı bir yapılanma gelir. Oysa Konya bir tarım şehri olmasının yanında önemli ölçüde sanayi kuruluşunun hizmet ettiği şehirlerin başında gelir. Bugün ürettiği malları Konya'dan dünyaya pazarlayan binlerce iş yeri günden güne artan pazarlama potansiyelleriyle dikkat çekmektedir. Konya öz kaynaklarıyla, kalkınmasıyla model bir şehir haline gelmiştir. Konya içinde barındırdığı onlarca sanayi bölgesi, kazandırdığı istihdam oranları ve gerçekleştirdiği dış ticaretiyle ülkemizin önemli şehirleri arasında yerini alır. Konya'nın bu başarısında hiç kuşku yok ki bin dokuz yüz doksan dört yılında Konya'da faaliyetlerine başlayan Aktif İş Adamları ve Sanayicileri Derneği Aktis adında önemli bir payı vardır. Konya merkezli kurulan AKTİSAD, Türkiye Sanayici ve İş Adamları Konfederasyonu TUSKON kurucu üyesidir. Güçlü ve seçkin üyeleriyle Aktif İş Adamları ve Sanayicileri Derneği AKTİSAD, hızla değişen ve gelişen dünyada rekabetçi iş dünyasını takip ederek üyelerinin bu ortamda gelişip büyüyebilmeleri için onlara destek olup danışmanlık ve rehberlik hizmetlerine devam etmektedir. AKTİSAD, on ikinci yüzyıldan itibaren Türk ticari hayatının en önemli merkezlerinden biri olan Konya'mızda, ticaret hacminin büyümesi ve refah düzeyinin yükseltilmesi adına gelişmeleri takip etmek, sanayici ve iş adamlarımızın özellikle ihracata yönelik üretim yapmalarını ve yurt dışı yatırımlarını teşvik etmek, karşılaşılan sıkıntılara ortak çözümler bulmak için gayret göstermektedir. Ayrıca tecrübe ve bilgi birikimlerimizi paylaşmak için tanıtım ve bilgilendirme toplantıları, seminer, panel, konferanslar, eğitim ve kurslar düzenlemektedir. Çalışmalarına daha sağlıklı yön verebilmek için yerel kurum ve kuruluşlarla da işbirliği yapmaktadır. Güçlü temsil. Sanayici ve iş adamlarımızın sıkıntılarını, problemlerini yetkili mercilere iletme ve çözüm konusunda önderlik yapma gayretindedir. Yol gösterici. Günümüz dünyasında teknoloji üretmeyen, kaynaklarını etkin kullanmayan ve yeniliğe uyum sağlayamayan toplumlara hayat hakkı olmayacağını düşünen AKTİSAD, bu zamanda ezbere iş yapmayı bırakıp planlı hareket etmeliyiz. Nasıl üretiyoruz? Hangi kalitede ve ne kadar verimli çalışabiliyoruz? Şirketlerin büyüklüğüne değil, ne kadar katma değer sağladığına ve ne kadar verimli çalıştığını ölçebilmeliyiz diyor. Dünyaya açılım.
Ülkemizin ve dünyanın önde gelen ticaret fuar merkezlerini, yatırım ve iş sahalarını yakından görme, bilgi alma ve tanımak için yurt içi ve yurt dışı geziler düzenlenmektedir. Üye iş adamlarını dış pazarlar ve yatırım imkanları konusunda bilgi sahibi yapmak için sahasında uzman insanları davet ederek iş dünyasına yönelik toplantılar organize etmektedir. Profesyonel yönetim anlayışı ve çağın standartlarında hizmet. AKTİSAD, profesyonel yönetim kadrosu ve her biri alanında uzman personeliyle Konyalı sanayici ve iş adamlarına etkin hizmet vermektedir. Yeni idari binasıyla birlikte açılımlarına devam eden AKTİSAD, iki yüz kişilik yemek salonu, toplantı odaları, dinlenme salonu, yönetim kurulu toplantı salonu ve spor alanlarıyla iş adamlarımızı nezih bir mekanda ağırlamanın hazzını yaşamaktadır. AKTİSAD işlerini geliştirmek, büyütmek ve dış pazarlara açılmak isteyen iş adamlarımızı temsil edecek bir organizasyon olmanın yanı sıra ülkemizdeki sorunları gündeme taşıyarak çözüm önerileri üretmek ve ülkemizin hak ettiği yere ulaşması yolunda geniş katkı sağlamak üzere kuruldu. AKTİSAD, çalışkan, dürüst, güvenilir ve sosyal sorumluluk bilincine sahip iş adamları ve onların kuruluşlarını üye olarak kabul etmeyi benimsemiştir.